Paça 4 oldu benim.
Şovan Başkan.
Az önce paçam var.
Kaç? Ötekenin bilme.
Bir kavurma, bir tane pilav ver. Bir kavurma pilav ver.
Az önce geldi bırak. Bir dakika dur abi. Tavuk ete Coşkun. Evet. Tavuk ete. Ben Coşkun Sarıel, Arzu Lokantası'nın sahibiyim. Öncelikle 1999 senesinin ikinci ayında lokantamı açtım. Ayrıldım abimden. Daha akabinde 9. ayında Muharrem Usta yanımıza geldi. Çalışmaya başladı. 23 senedir beraber çalışıyoruz. Tabii kötü günlerimiz de oldu. İyi günlerimiz de oldu. Mücadele ettik. En sonunda EYT'den emekli oldu. Kendisi tebrik ediyorum. Çoluğun çocuğun hayırlısını seviyorum. Başarılar diliyorum bir senede. Sonra devam edecek tabii canım. Ben siz biz 23 yıldır beraber belki bir gün bırakacak hali yok. O da bizim de kendimize göre bir şeyimiz var. Ondan sonra tekrar artık biz beraber <laughs> ayrılacağız gibi. <laughs> Göre işim yok tabii. Bir emeğimiz var. Büyük bir başarı elde ettik. Yani çocuğumuz kadar değer verdik. Tabii gecemizi günümüzü kattık. Yani her aşamada beraber çalıştık. Her kötü günümüzde, iyi günümüzde beraber olduk. Yani bunlar unutulmayacak şeyler. Sonuçta yani bunları yapmak büyük bir başarı. İnsanlar çoluk çocuğuna geçirmiyor. Bizim 23 senedir beraber çalıştığımız bir ev sahibi arkadaşımız var. Gerçekten başarılar diliyorum ona. Sevgi, seviyorum kendisini. Değer veriyorum. O da inşallah bize değer verir.
Muharrem Yaprak, 99 yılında Çaycuma'ya geldim. Coşkun abimizle tanıştık. Nasip oldu. O günden bu yana çalışıyoruz. Kendisine plaketinden dolayı ve ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çalışma hayatımız devam ediyor. EYT'den emekli olduk. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Şu an çalışıyoruz. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece devam etmeye gayret edeceğiz. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu jestten dolayı. Sağ olsun, var olsun. Tabii ki yanımızda çalışan elemanlarımız var, usta olanlar var. Çalışmakta devam edenlerimiz var.